İsimsiz birisi mesaj göndermiş. Bakayım. Mesaj gel şu bilgisayarda bakalım.
Surge, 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 surge!
Ne? Bu değil mi?
I will destroy you.
Lan. Çabuk çıkmalıyız, yeri belli. Ama yardımcılarımız.
I got the juice.
Bir kere yardımcılarımızı almadan gidelim.
Take it easy, bro. Surge!
Koş. Bize hemen gerekli şeyleri getir. Odamdan hemen. Tamamdır efendim. Tamamdır efendim, geliyor. O zaman koş. Hadi. Niye buraya gidiyoruz? Gidince söyleyeceğim.
Aman aman, nereye geldik bir anda? Neresi burası lan? Daha demin evdeydim.
Ne diyorsun? Sen de hissediyor musun, güç geldi. Senin üstün. Senin üstünde değişmiş. Evet, hissediyorum gücü. Hadi robotun işini bitirelim.
Feel the surge!
You got juice!
Take it easy, bro.